Eldiven yoksa <laughs> poşet var, çorap var. Evet, e, bu taktiği de kimse söylemez. Özellikle eldiven şirketleri bunu hep gizlerler. <laughs> Firmalar bunu hep gizler. Bak şimdi. Böyle yaptın.
Milletin ekmeğine kan doğrama.
Böyle yaptın. Sonra bunu da böyle çorabı da geçirdin mi? <laughs> Eliniz üşümüyor.
Açma şerefsiz.
Ufak bir şey var. Parmaklarınızı ayıramıyorsunuz. Tek dezavantaj o galiba. Evet. Şu şekil.
Kendine mi geldin?
Kimsenin kimsesine kimse karışamaz. Herkes istediği şekil giyinir. <laughs> O şu şekil giyinir, bu bu şekil giyinir. Ay. <laughs> Kapat.
Eldivenle kapanmıyor.
Kapanmıyor.
<laughs>
<laughs> Bir dezavantaj daha. <laughs> Eldivenle kapanmıyor.
Kardan adamımızı buraya konumlandıracağız kızım. Bekle.
Tripod yoksa meripot var. <laughs> Neyse, e, yeni kış e, kreasyonumuzu kimse sorgulamasın. <laughs>
Sen ne anlatıyorsun?
Ha? Sakın atma. Atma! Çay içiyorum. Hele burada bir çay içiyorum. Oldu yüreğimi tutmam.
Bak
Neyse hele, hele bir çay içeyim. Hasan.
Ne?
Şunu canlı yesin mi?
Ne?
elli kuruş ver lan tırrek.
Konuşma lan. <laughs> Allah, bu nasıl bir kardan adamdı?
Semt bizim birader ev kira.
Biz neredeyiz?
<laughs>
Bağcılar'da mıyız? <laughs> Bu nasıl kardan adam ya? Kardan direkt. <laughs>